Seven kadının kalbi daima erkeğe şifa, derdine devadır. Sırt çevirmez, yüzünü dönmez. Her zorluğa göğüs gerer seven kadın. Asla vazgeçmez, ödün vermez. Soğutmaz, soğutmaz hiç içini. Çünkü sıcacık, sıcacıktır aşık kadının yüreği. Bir kadın, kadın seviyorsa eğer, sevdiğine cesaret, evine saadet, canına minnet, ömrüne nimet, erkeğe güç verir. Onun içindir ki her başarılı erkeğin arkasında bir kadın, kadın var cümlesi.